Arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosunun daha hoş geldiniz ama farklı. Takipçimle vs atıyorum. Atıyorum. Videosu. <laughs> İyi oynamamız lazım. Karşıdakine bir şeyler diyebilirim. Bir dakika. Kulaklığımın şey gıcırdadı. Evet. Şimdi. Bismillah, evet başladık gerçek maçımıza. Aa, çanta kaplamamız yok. Onu hemen bir ayarlamamız lazım. Lobiye dönmeyeceğiz. 1, 2, 3 vs atabiliriz. Nerede bu? Buraya kışkırtma videolarını çekeceğim. Ama ne zaman çekeceğim hiç belli değil de. Bu nerede? Bulursam bir pusma diyeceğim. Aa, orada. Canı %100 bu arada. Aa. Baba baba. Ah, ah, arkadaşlar bunu bilerek saldım. Diğer maçları salmayacağım. El bomba kaplamamız şekil ha. Pusma kardeş. Bir dakika, vurmaz inşallah. Neredeyse görürdür inşallah. Yanıma gelsin lütfen. Görüyor mu bu beni ki? Şu an beni vurduğu yerdeyim ama inşallah gelir. Ah, ah, M4'ümü almış. Aç sesi, aç sesi. Ses aç. Ses aç lan.
Açtı.
Açtın mı? Aç lan sesi aç.
Açtım, açtım. Açtım.
<coughs> Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. <coughs> Nerede lan o? Bir dakika, bir şey daha diyeceğim. Alo alo.
Alo.
Git lan yanımdan. Git lan. Kapıdan çık, kapıdan. Odadan çık, odadan çık. Çık odadan çık.
Kovalama.
<coughs> Bir dakika arkadaşlar.
Kovalama lan.
<coughs> Evet arkadaşlar, geldim. Bir şey dedim de. Bir şey yaptım, geldim. Dur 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 dur. Dur vurma, dur vurma vurma vurma. Vurma dur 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 dur. Dur kardeş dur. Dur. Ses geliyor mu? Şş, ses geliyor mu lan?
Ses vermem lazım arkadaşlar. Geliyor mu lan? Tamam. Hadi görüşürüz. Bye. Fight'a başlayalım arkadaşlar. Evet, Hacı Bekir Lok. Al Hacı Bekir lokumu. Oy. Yat aşağı. 1-1. Nerede? Arkadaşlar ne yapıyorum lan ben? O. Şşş. Bakın bakın emoji. Dı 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 dı. Scarlet'e vurur muyum onu? Aa, 11 mermim kalmıştı bu arada. Arkadaşlar artık bir açılsak mı ki? Bir açılalım. Kasksız, yeleksiz deniyoruz. Hadi bakayım. Bakın inan. Oh. Yeleğim yok ki abicim. Yeleğim yok. Bahane 0'da 0. Hiç kimse inanmadı bu arada. Baba çakala bak. Kardeş sen beni daha oradan mı bekliyorsun? Ya yumruk atacaktım yumruk. Ses geliyor mu ses? Bir dakika. Kör müsün? Kör müsün? Ses geliyor mu kardeş? Ses geliyor mu? Drop shot atayım. Ne? Drop shot atayım değil mi? Vallahi sıkarım kellene ha. Anlıyor musun? Sık hadi sık. Vur beni vur. Vurma! Arkadaşlar bilerek yapıyorum. Bilerek yapıyorum. Bilerek yapıyorum. Çünkü kardeşimiz daha kaç yaşındaydı? Benden küçük. 7 ya da 8 yaşındaydı. Bilmiyorum. Yani bilerek salıyorum. Ama artık salmayacağım. Adamın kaskı gitmiş lan. Oo yumruk ha. Baba baba baba. Oo. Scarlet'sini alacağım. Bir dakika. Zıplayacağım, bir şey diyeceğim. Kardeş dur, ne yapıyorsun? Oğlum. Of, çevirelim öyle diyeceğim. Bir 10 fark falan atalım.
Tam Scarlet'i aldık. Zıplamamıza gerek yok. Oğlum fark atalım dedik de bu kadar da demedik yani. Oğlum bu hiç akıllı oynamıyor ki çocuk. Ay birazcık bir fark at. Oo, 6-6. Buna bir 10 fark versek mi? Bir dakika arkadaşlar. Aa, parmağımı gözüme soktum. Aa, Scarlet'i bir daha bırak mı? Ay bir dakika. Zıplayacağım. Scarlet'sini isteyeceğim. Ona M4'ü vereceğim. Aldı ki zaten. Aa, bıtı bıtı bıtı. Ses geliyor mu? Şş. Çocuk adam. Ses geliyor mu çocuk adam? Geliyor mu lan ses? M4'ü vereceğim. Scarlet'i at. M4'ü vereceğim. Scarlet'i at. At Scarlet'i. Seni bir de Scarlet'e bırak. Hadi. Uza bakayım. Uza uza. Dur dur dur. Hadi uza. Ne M4? Aa, M4 gitmesin de dedim. Bir dakika. M4. M4'üm yok ki. Zıplamayacağım. Headshot'a kalktım. Çantasını atıp geliyor erkeğe bakın. Çantasını atıp geliyor. Raba baba. Aa, M4 bizde. Headshot'ları sayamıyorum bu arada. Siz sayarsınız. Az tabancaya bırak lan çocuk ki. O ne? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz buna biraz fark atmayalım. O bize biraz atsın ya. Berabere getirelim. Diğer vs atacağız ya. Diğerinde acımayacağım. Bu maçı salacağım. Diğerinde acımayacağım. Arkadaşlar bu maçı salacağım. Diğerinde acımayacağım. Arkadaşlar bu maçı salacağım. Diğerinde acımayacağım. Söyleyeyim de. Orada sessiz konuştum duymasın diye. Hile! Hile! Çocuk hile! Arkadaşlar bilerek yapıyorum. Bilerek yapıyorum.
Bak çakala bak. Kaskı gitti. Ah, çocuk. Ne oldu lan? Yat aşağı. Scarlet'i alalım da. Abi çocuğun silah düşük, ne yapalım ya? Vuramıyor ki. Biz de deli gibi. Bir dakika kardeş. Oo. O M200'ü bırak. O M200'ü bırak. M200'ü bırak. M200'ü bırak. Hile. Arkadaşlar bilerek yapıyorum bak, anlayın. Çocuk daha 7 mi 8'e doldurdu herhalde 8'e. Dur dur. M4 istiyor mu? M4'ü. Kafa salla kafa. Şöyle şöyle yap. Şöyle şöyle yap. Tamam hadi. Al. Senin silahın düşük diye veriyorum ha. Aa maç bitti lan. Arkadaşlar bu ne lan? Arkadaşlar bir dakika. Bakın bir dakika. Bir şey yapıp geleceğim. Bir dakika. Odayı kurayım da. Odayı kurayım hızlıcana. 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 Oda nerede oda? Kardeş bu oda değil ki. Rütbeli oda, rütbeli oda, rütbeli. Kurdum odayı, şimdi bir katılmasını bekleyeyim. <coughs> Ay. Birazcık da hastayım. Boğazlarım acıyor. Üşütmüşüm herhalde. <coughs> Öyle işte. Az konuşacak adam gelesiye kadar. Ama ne yapalım? Biraz üşütmüşüz yani. İnsan hasta olamaz mı? Evet. Ne diyeyim başka? Ne soru sorayım? <coughs> Bilmiyorum arkadaşlar ya, ne sorayım? Ha bu arada kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz onu yazın da ben 5'e yok ne 5 lan? 5'e gidiyorum ben. 6'ya geçeceğim. Yok lan ben 4'e gidiyorum. Evet arkadaşlar ben 4'e gidiyorum. Daha küçüğüm. Aa bir dakika. Bir yerde yanlışlık yapmışız arkadaşlar. Bir dakika.
<clears throat> Geldik. Çocuk da geldi. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir şey yap deneyeceğim. Maç başlasın. Başlasın diyemedim. Başlasın. Başlıyor. Çocuk da bir buluşup bir şey diyeceğim. Onun sesi gelmiyor çünkü bana. Çocuk kafa sallıyor. Onun sesi bana gelmiyor. Oy, sıkmaya başladı. Ben burada lobide bekleyeceğim. Arkadaşlar çocukta hassasiyet var mı ki sormam lazım. Scarlet de biraz kötü ya. Ortaya gelsin diyeyim de. Ortaya gelsin. Bir buluşalım ortada biz onunla. Bir şey diyeceğim. Zıplar inşallah. <coughs> Ses geliyor mu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben sesi açmamışım. <coughs> Bir dakika. Ses geliyor mu? Şş. Arkadaşlar bir şey dedim. İnşallah AVM'ye vurmaz. Ses geliyor mu? Kafa salla. Bir şeyler yap. Yana sallarsan hayır oluyor. Böyle sallarsan evet. Tamam mı? <coughs> Evet. Kafa salla. Salla kafa. Geliyor mu? Vur AVM'ye. Dur bir dakika, bir dakika. Bana yük... Gel benimle. Bana gel. Hayır, AVM'yi istemiyorum. AVM'yi al, bana vuruş yapacaksın. Gel. Gel. Takip et beni. Sen şimdi şuranın tepesine çıkacaksın. Oradan bana ateş et. Oradan bana zıplayarak ateş et. Başla. Aa, olmadı. Bir daha. Arkadaşlar çocuğa öğreteyim ya biraz. Oo, güzel güzel. Abi bana at lan. Şimdi ben sana atacağım. Oo, kastı. Abi bana at. Mermilerini de at. Teşekkür. Al hadi M4'ü. M4'ü al, M4'ü.
Tamam hadi. Şimdi gel yanıma. Gelsin yanıma. Şunu çekeyim. Sana vuruş atacağım. Sana vuruş atacağım. Şunu bir çekeyim ya. Bu ne? Havada 360 döneyim mi? Tekti arkadaşlar. Çocuk iki denemede yapmıştı. Artık acımayacağım. M4'ümü de aldın. Artık acımayacağım. AVM ile başlıyorum, tamam mı? Uzaklaş. Mermi biterse ne yapacağım? Ah! Orada vs atmak isteyenler gelsinler. Herkes de atarım abi, sıkıntı yok. Ama abi benim oda kartım yok ya. Bugün aldım, videoda aldım. Bilerek yapıyorum. Videoda aldım. İşte yok, oda kart sıkıntısı var bizde de. O sıkıntı. Ses geliyor mu? Kafa salla kafa. Gel. Şöyle şöyle yap. Neyse. Hadi başlayalım. Hazır ol. Hadi başla. Tekli almışım. Arkadaşlar tekli almışım. Sıkamadım. Tekli almışım. Gel lan oğlum. Hayırdır lan? Sen neyse boş ver. Bakın arkadaşlar kesin orada. Buradaymış. Hercan. Aa, hayır. Laf sokacaktım. Gel lan gel. Uy, sıkamadım diyecektim. Headshot'lara bakın. Hadi. Göster kardeş. Şurada kesin bir yerde pusuyor ya da şurada. Yok, şuraya gitmiş. Süremiz hazır. Oo. Abicim yapma yapma. Zıplayacağım, M4'ü vereceğim.
M4 istiyor mu? Kafa salla istiyorsan. İstiyor kesin. Ben onu biliyorum. Yam yam. Al hadi al. Yam yam seni. M4 gitti lan. <laughs> Beni vur, M4'ümü al hadi ya. Öf. Ya da acımayacağım. <coughs> Direkt zıbıyacağım. Ezan okunuyor bu arada. Dur! Ve neyse başlayalım hadi. Arkadaşlar bir mermiye öldüm. Çaktırmayın, bir mermi. P90 alayım mı lan? P90 alsam mı? Şşş, yat aşağı, yat yat yat. Yat aşağı. <coughs> Bu arada kardeşimle de atsam mı? Kardeşimle de atarım. Bak bak bak. Vur hadi. Oy. Arkadaşlar bu arada ben daha... Aa, olmuyordu. Evet evet. WoW atsak olur mu ki? Neyse. Yaptık işte bir vuruş. Ben arkadaşlar neredeyse her hafta atıyorum böyle headshot. Maçlarda da atıyorum. Ne oldu lan, ne diyecek bu? Ne var lan, ne var? M4 mi istiyorsun? M4 mü? Evet istiyor. M4. Yamyamı biliyorsunuz arkadaşlar. Bizim yamyam. Verme verme. Verme, ben tabancayla seni de vururum. Hadi bay. Arkadaş çeviriyormuş. Onun sesi niye gelmiyor ya? Hayır yapma. Arkadaşlar bunu bilerek salmadım bu arada. Gerçekten oynadım. Yat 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 yat. Yat bakayım. Koş yat. Ay bir de geçerken vuruyormuş beni. Arkadaşlar çocuk güzel. Oo, son bir dakika. Bizim bu maçı yapmamış lazım.
Kışkırtma gelsin mi arkadaşlar? M4'ü nereden buldu lan bu? Çocuk vallahi güzel oynuyor. Bizim buna bir 10 fark falan atmamız lazım. Oy. Zıpladım inerken. Arkadaşlar bu arada kulağını çınlamadım ya. Hep headshot, hep headshot. Aa, elim kaydı. Elim kaydı kardeş, kusura bakma. Elim kaydı. Elim kaydı. Aa, kastı kastı kastı. Gelsene lan. Uy. Arkadaşlar rakibin gördüğünü beraber bombayı patlayalım mı onunla? Hayır, bir saniyeydi lan, bir saniye. Onu 12 mi? Ne diyorsun sen? Bakın 30 saniye. Çevirecek. Güzel oynuyor. <laughs> Benim de mermim bitti lan. Hadi görüşürüz, eline sağlık. Maç bitti. Vovat başka bir mod atsak mı ki? <coughs> Arkadaşlar hani vardı ya. Şeyde onun ismi neydi ya? Erangel'da 1 vs 1. Adamın nerede olduğunu bilmiyorduk. Onu atsak mı ki? Bence bir onu atalım ya. Ya da onu WoW'a çağırabilir miyiz ki? Benim bir yerden haberleşmem lazım onunla. Bir dakika, bir davet etsem ama misafir hesap diyor ya arkadaşlar. Nerede ya o? Misafir hesap diyor. O bende kayıtlı mı da? O bende kayıtlı değil herhalde. Bakmam. Bende kayıtlı değil. <coughs> Yok ya, VS mi atsak ki? VS mi atsak? 1 vs 1 Erangel atalım he. Bence 1 vs 1 Erangel atalım. Yoksa biz... Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. <coughs> Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıyorum. Geldim arkadaşlar. Zaten buradaydım ki, nereye hiçbir yere gitmedim ki. <coughs> Bir şey yapıyorum. Tamam. Şimdi biz onunla nasıl bir şey atsak? Ama onda hiçbir şey açık değildi. Onda hiçbir şey açık değildi. Ben ona nereden söyleyeceğim? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Bana davet göndermesi lazım. Abi biz ikimiz de misafir hesaptayız. Misafir hesaptan çıkamıyoruz abi biz. Bakın misafir hesaptan çıkamıyoruz. Allah'ım ya Rabbim, sinirlerim bozuldu. Bir şeye bakıyorum. Onun şu an benim evin kapının eser kodu. Bir dakika. Of of ya. Eser koduyla mı yapılıyordu ya? Aa arkadaşlar buldum. Arkadaşlar buldum. Buldum. Buldum buldum. Arkadaşlar o WoW kurdu, WoW kurdu. WoW kurdu, şu an beni çağırıyor. Ay yanlış yazdık. 96. Bu olması lazım. Evet arkadaşlar, o WoW kurdu. Of, başlayamıyor. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.